Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. TUS ana tercihler bitti, herkes yerleşti ve evraklarını teslim etti. Artık ek tercih dönemindeyiz ve ek tercihlerde acaba süreç nasıl olacak? Taban puanlarla alakalı değişimler nasıl olacak? Taban puanlar düşecek mi? Yükselecek mi? Bunları ayrıntılı olarak değerlendirdiğimiz bir sunumla karşınızdayız. Taban puanlar noktasında arkadaşlar Mart sınavında, 2022 Mart sınavında ciddi manada taban puanlarda düşme görmüştük. Bunu daha önce de ifade etmiştik. Kontenjanlar 6000'lerden 12.000'lere çıkmıştı ve belki de TUS tarihinin en avantajlı dönemlerinden biriydi. Peki aynı avantaj ek tercihlerde de devam edecek mi? Evet, ek tercihlerde de devam ediyor ve hatta artarak devam ediyor arkadaşlar. Ek tercihlerde de kontenjan sayısında ciddi artışlar var. Şimdi bunları değerlendirecek olursak bizleri sosyal medya hesabımızdan da Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hem TUS tercih analizleri hem de patoloji ile ilgili analizlerimizde. Ana tercihlerin yerleştirmesinde birçok arkadaş da profesyonel olarak bireysel TUS tercih danışmanlığı görüşmesi yaptık. Yine bu dönemde de ek tercihlerde de ihtiyacı olan arkadaşlar olursa iletişime geçebilirler arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir değerlendirme yapalım. Acaba geçen seneki tus 2021 Mart'la tus 2022 Mart arasını ek tercihler noktasında karşılaştırırsak durum nedir? tus 2022 2021 Mart'ta arkadaşlar 45 puanı geçen aday sayısı 12.000 kişiydi. Yerleşen aday sayısı bu 12.000 kişiden 5.029'u tercihler sonucunda yerleşmişti. Peki ek tercihe kaç kişi kalmıştı? 6.971 aday kalmıştı. Ek tercih kontenjan sayısı kaçtı? 2021 Mart'ta 1020 kontenjandı. Tabi bu 6.971 kişinin hepsi tercih yapacak değil. Bunların bir kısmı internler, bir kısmı zaten puanını düşük olarak değerlendirip zaten Eylül sınavına çalışan arkadaşlardı. Ama sonuçta potansiyel tercih yapabilecek kişi sayısını görme bağlamında önemli. 6.971 kişiydi ve ek tercihte kontenjan sayısı 1020 idi. Ne zaman? 2021 Mart'ta arkadaşlar. Yani aday sayısının %14.6'sı kadar kontenjan açılmıştı 2021 Mart'ta. Peki 2022 Mart'ta durum nedir? 45 puanı geçen aday sayısının yaklaşık 17.500 olduğunu düşünüyoruz. Yerleşen aday sayısı 2022 Mart'ta 10.069 aday yerleşti. Peki kaç kişi kaldı? 7.431 kişi ek tercihe kaldı arkadaşlar. Tercih yapabilecek durumda. Dediğim gibi bunların içinde yine internler veya tercih yapmayacaklar veya yapamayacak durumda olanlar vardır.
Peki kontenjan kaç? 2021 Mart'ta 1020 kontenjan vardı. 2022 Mart'ta 1911 kontenjan var. Yani kontenjan sayısı neredeyse iki katına yakın arttı. Ama tercihe kalan aday sayısı sadece 500 kişi arttı arkadaşlar. O nedenle işte 2022 Mart sınavı da ek tercihler noktasında oldukça avantajlı bir tercih dönemi. Yani bu 7431 ek tercihe kalan aday sayısının %25.7'si kadar kontenjan açılmış olduğu, geçen seneye göre yaklaşık iki kata yakın bir farklılık olduğunu değerlendirebiliriz. Yani ek tercihler ciddi manada avantajlı arkadaşlar. Peki kontenjan sayısını bölümler bağlamında değerlendirecek olursak önce geneli yine bir görelim. Dediğimiz gibi 1020 kontenjan vardı 2021 Mart'ta, 2022 Mart'ta ise 1911 kontenjan olduğunu görüyoruz. Tabi bu kontenjanlarda yabancı uyruklu MAP ve KKTC kontenjanları çıkarılmış durumda arkadaşlar. Çünkü bunlar da boşta kalan çok oluyor ve analizleri çok etkiliyor. O nedenle bu kontenjanları çıkardık analizlerimizi yaparken. Peki durum nedir? Şöyle baktığımızda tabi 2022 Mart'ta 10 bölüm kontenjanını dolduramadı. Hangisiydi bunlar? Şu sıralamadaki ilk 9 bölüm kalp damar cerrahisine kadar olan, bir de nöroloji. Aile hekimi doldurmuştu ama aile hekiminde de ciddi manada kontenjan açıldığını görüyoruz. Yani kazandığı halde ciddi sayıda başlamayan arkadaş olduğunu görüyoruz. Genellikle az önce ifade ettiğim gibi nedir? İki katına yakın bir kontenjan artışı var. Peki her bölümde bu iki katına yakın artışı görüyor muyuz? Özellikle şu maviyle bahsettiğim, boyadığım yerlerde iki kat olmadığını görüyoruz. Yani acilde 2021 Mart'ta 188'miş, 2022 Mart'ta da 202. Yani birbirine yakın rakamlar, ciddi bir artış yok. Ama diğer kontenjanını doldurmakta zorlanan bölümlerde iki kat hatta daha fazla artışlar olan yerler var. Veya çok ciddi artış olan mesela çocuk cerrahisi 2021 Mart'ta 37 idi. Şimdi 136 kontenjan, neredeyse 4 katından fazla arttı arkadaşlar. Nöroloji yine 2022 Mart'ta en çok kontenjanı açılan bölümlerden biriydi. O nedenle 7 kontenjandan 31 kontenjana çıktı. Yine radyoloji geçen sene sadece 2 kontenjan vardı ama radyoloji gerçekten Mart sınavında taban puanları çok düştü. Arkadaşlar çok uzak durdu. Radyolojinin hem kontenjanı fazla olması hem de radyoloji ile alakalı bazı spekülasyonlar nedeniyle tercih etmekten uzak durdu. İlk 3'te bir bölümken ilk 10'un bile gerisine düştü arkadaşlar radyoloji ve ek kontenjanlarda da ek tercihlerde de 21 tane kontenjan açıldığını geçen seneye göre neredeyse 10 kat farklılık olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Diğer branşlara baktığımızda mesela anatomi ile histolojide özellikle ciddi bir kontenjan vardı geçen sene, şimdi 7 kontenjana kadar çıkmış. Üroloji 2'den 7'ye çıkmış. FTR hiç yoktu geçen sene, bu sene 4 kontenjan var. Yine radyasyon onkolojisi hiç yoktu. Bu sene 4 kontenjan var. Halk sağlığı ise geçen sene 4'tü, bu sene 3'e düşmüş arkadaşlar. Nadir kontenjan sayısı azalanlardan. Bunun dışında biyokimya 3'ten 2'ye düşmüş. Nükleer tıp 2'den 1'e, plastik cerrahi ise 3'ten 1'e düşmüş. Yani bir kısmı azalanlar var ama çoğunluk itibariyle kontenjanlarda artış var ve özellikle de taban puanı yüksek olan bölümlerde de ciddi artışlar veya talep ettiğiniz bölümlerde de ciddi artışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi peki geçen sene ne olmuştu? 2021 Mart sınavında ne olmuştu? Yani ek yerleştirmede ana yerleştirmeye göre acaba taban puanlarda bir düşüş mü oluyor yoksa aynı seviyede mi kalıyor? Durum nedir? Bunu sizin için bölüm bölüm değerlendirdik. 2021 Mart sınavı üzerinden değerlendirdik arkadaşlar. Toplu veriye yine bakacak olursak geçen sene tabi kontenjan olarak 1020 kontenjan dedik ama bu 1020 kontenjan toplam kaç bölüm açmıştı? 492 bölüm açmıştı arkadaşlar. 492 bölüm 1020 kontenjan açmıştı. Peki bu 492 bölümün taban puanları nasıl değişti? Azaldı mı, arttı mı? Yine burada yabancı uyruklu, misafir askeri personel ve KKTC kontenjanlarını hariç bıraktık arkadaşlar. Tek tek bölüm bazlı bakalım. Özellikle tabi kontenjanı yüksek olan bölümlerde baktığımızda azalmalar da var, artmalar da var. Yani artmaları şurada gördüğünüzde yani toplam 129 bölümün taban puanı azalmış, 108 tanesinin taban puanı artmış ve 255 bölüm 2021 Mart ana yerleştirmede de dolmamış, ek yerleştirmede de dolmamış. Her ikisinde de dolmamış arkadaşlar. Bu 492 bölümün 255'i. Şöyle baktığınızda azalanlar, taban puanı azalanlar daha fazla. Ama bu kadar da artan mı var? Yani 108 tane bölümde taban puanı artmış mı? Ben daha çok azalmasını beklerdim diye değerlendirebilirsiniz. Aslında durum biraz farklı arkadaşlar. Taban puanda azalma daha fazla. Bu artanlar özellikle kim? Artanlar özellikle kontenjanını dolduramayanlar arkadaşlar. Yani bunlar 45-50 civarında taban puanı olan bölümlerde küçük artışlar olabiliyor. 46'dan 47'ye çıkıyor taban puanı veya ilk yerleştirmede kontenjanını dolduramıyor. İkinci yerleştirmede kontenjanını doldurabiliyor.
Bu tarz durumlar olduğundan dolayı taban puanı arttırma kısmı daha çok kontenjanını dolduramayan bölümlerde yoğunluk olduğunu görüyoruz. Bunun dışında özellikle taban puanı yüksek olan bölümlerin birçoğunda aslında taban puanlar azalıyor arkadaşlar. Mesela kardiyolojinin hepsi azalmış, enfeksiyonun hepsi azalmış, ortopedi 4'ü azalmış, 1'i artmış sadece. Patoloji azalmış, anatomi, histoloji, üroloji, kbb, FTR yoktu geçen sene, psikiyatri. Sadece bir farmakolojinin arttığını görüyoruz. Fizyoloji yine azalmış, halk sağlığında 3'e azalmış, 1'e artmış. Yine mikrop azalmış, adli tıpta 1'i azalmış, 1'i artmış. Göz azalmış, spor hekimliği azalmış, tıbbi biyokimyanın 2 bölüm azalmış, 1 bölüm artmış taban puanı. Nükleer tıp ve plastik de yine taban puanları azalmış. Yani taban puanı yüksek olan bölümlerin taban puanı ek tercihlerde düşüyor arkadaşlar. Ağırlıklı olarak bunun olduğunu görüyoruz. Bir farmakoloji var burada. Bir adli tıpta birebir şeklinde var. Bir de aile hekimliği dengeli mesela 10 tanesi azalmış, 8 tanesi artmış. Aile hekimliğinde biraz dengeli olduğunu görüyoruz. Anestezide artan daha fazla olduğunu görüyoruz. Göğüs yine dengeli bir şekilde. Radyoloji yine 2 tanesi azalmış, artan yok arkadaşlar. Yani asıl kontenjanını dolduramayan bölümlerde özellikle azalma, artmalar olabiliyor. Acil tıp mesela ek tercihlerde daha çok tercih eden oluyor muhtemelen acil tıpı ve bu boş kontenjanlardan bir kısmı dolmaya başlıyor. Bunu görüyoruz arkadaşlar. Genel olarak şunu değerlendirebilirsiniz. Yani taban puanı düşük olan bölümlerde artmalar daha fazla olabiliyor ama zaten bu bölümleri istiyorsanız kontenjanını dolduramayan yine hala şurada gördüğünüz gibi çok ciddi sayıda bölüm var, ana bilim dalı var. Yani istediğinizde kadın doğuma, dahiliyeye, genel cerrahiye herhangi bir yer olsun derseniz zaten rahatlıkla yerleşebileceğiniz birçok tercihiniz var. Taban puanı yüksek olan bölümlerde ise ağırlıklı olarak taban puanlarda azalmalar görüyoruz arkadaşlar. Artmadan ziyade azalmalar görüyoruz ek tercihlerde ve bu dönemde kontenjanlar çok daha fazla arttığı için ve taban puanı yüksek bölümlerde de çok daha fazla arttığı için tercihlerde dikkat edin arkadaşlar. Gelmez diye düşünmeyin. Zaten tercih yapacak potansiyel ilk yerleştirmelere göre ciddi manada azalmış durumda. O nedenle beklemediğiniz yerler gelebilir. O 30 tercih hakkınızı çok stratejik ve çok iyi kullanın. Gerçekten istediğiniz yerleri tercihlerinizde muhakkak belirtin arkadaşlar. Sonradan ya burası da geliyormuş, keşke yazsaydım gibi bir duruma düşmeyin.
Peki yerleşenler, 2021 Mart'ta yerleşenler, yani 492 tane bölüm taban puan kontenjan açtı dedik ve bunların taban puanları kaçtı? Hangi aralıklarda aldı? Kendi puanınıza göre durumu değerlendirebilirsiniz. Az önce 255 bölüm yine dolmadı dedim ama aslında 492 bölümün 307'si 2021 Mart ek tercihlerde kontenjanını dolduramadı. Niye bu rakamlar farklı hocam? Bir hatam var. Hayır, hata yok arkadaşlar. Yani buradaki değerlerde şu 108 tane arttı dediğimiz ilk yerleştirmede kontenjan dolduramayıp sonradan doldurmuş olabilir. Veya azaldı dediklerimizde ilk yerleştirmede kontenjanını doldurmuştur. Taban puanı oluşmuştur. Ama kazanıp da gitmeyenler olduğundan ek tercihleri açılmıştır. Bu sefer kontenjanı boş kalmış durumda olabilir. O nedenle buradaki tabloda, analizlerde bu tarz kontenjanın dolup dolmamasında böyle değişiklikler olabiliyor. Ama sonuç olarak 492 bölümün 307'si kontenjanını yine dolduramadı. Yani 45'i geçen herkes kazanabiliyordu arkadaşlar. Peki taban puanlar neydi? Bir tane sadece 70 ve üstü puanla kazanan arkadaş vardı. Bunun dışında 60-68 puan arasında taban puanı oluşan bölüm 10 tane bölümün taban puanı 60-65 69 arasındaydı. 23 bölümün taban puanı 60-64 arasındaydı. 38 bölüm 55-59, 58 bölüm 50-55 ve 55 bölümün taban puanı ise 45 ile 50 arasında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani 60 puanın üstündeyseniz, geçen seneki verileri de düşündüğümüzde ve şu an çok tercih edilen bölümlerde de önemli kontenjanlar olduğunu düşündüğümüzde 60 puanın üstündeki arkadaşların ciddi avantajı var arkadaşlar. 50-60 arasındakiler de yine istedikleri bölümlere bağlı olarak yerleşebilirler. Ciddi avantajlar oluşabilir. O nedenle ek tercihlerde stratejik tercih yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi profesyonel destek almak isteyenler olursa iletişime geçebilirler. Herkese ek tercihlerde kolay gelsin diyorum.